Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta biliyorsunuz ki 18. sezon Brawl Pass oyuna eklendi. Ben Brawl Pass'i daha almadım. Bu videoda sizlerle birlikte Brawl Pass alacağız ve normalde birinci aşamada bir kostüm olurdu biliyorsunuz. Bu kostüm burada görmüş olduğunuz Leopar Max kostümü aslında. Bu yüzden direkt mücevherle satılabiliyor. Yani Ems kostümü mesela şu an gelmesine daha var. Hani almak için böyle bir 10 gün daha beklememiz lazım. 14 günden başlamıştı sanırım. Ama Leopar Max Brawl Pass'in oradaki kostüm olarak geçtiği için şu anda direkt alınabiliyor. Brawl Pass aldıktan sonra da bu Leopar Max kostümünü almak istiyorum. Videoya başlamadan önce videoya bir tane like atıp kanala da abone değilseniz abone olursanız çok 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 beni mutlu edersiniz arkadaşlar diyorum ve Brawl Pass'imi buradan aktifleştirmek istiyorum.
I might be armless, but I'm in no way heartless.
169 elmas vereceğim. Zaten bu arada artı kademeyi bu arada elmastan kaldırmışlar. Şu an ilk defa tıkladığım için görüyorum. Parayı zaten vermeyeceğim. Elmasım var abi, teşekkür ederim. Şöyle 169 elmasa Brawl Pass'imi aktif etmiş oldum. Yani şu anda zaten 7. aşamaya kadar gelmiştim. 2 tane görevim var. Buradan sanırım 10 yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. 9'a gelmiş olurum. O yüzden 10. aşamadaki bu görmüş olduğunuz güzelim mücevheri jetonu şu anda alamayacağız. Neyse, alabildiklerimizi bir alalım. 2750 mücevheri şöyle bir aldık. Başka zaten ne alabiliyorum? Altınları alabiliyorum. Güç puanları da şu an hesapta dolu olduğu için onları da alamıyorum. Şöyle bir de 60 kroma krediyi alıp şuradan şöyle bir şey yapalım mı ya? Şak bir tane basalım abi. İkinciyi basamıyorum ama Ayşe öğretindeyim. İlerlemeye devam ediyorum. Bu hesapta zaten sürekli Brawl Pass aldığım için benim hiçbir zaman kroma krediye ihtiyacım olmayacak. Hepsini şöhrete bu şekilde yatırmaya başladım artık. Evet, şimdi geldim Max'i alacağım hesabıma. Az önceki görmüş olduğunuz hesabımda almayacağım. Oradaki hedefim böyle 5000'lik kostümler alıp daha güzel kostümler alabilmek. Bu yüzden seviye 1 hesabımıza girdim. Bu hesabımı bilmeyen varsa sadece bir seviye karakterlerden oluşan bir hesap ve bu hesapla kupa kasıyoruz. 50.000'e kasıyoruz. Bunu da yakın zamanda bir en son 33.000 yapmıştık. Sezonda birazcık düştü. 34.000'e kasmaya başlayacağım. Yani Brawl Pass almama gerek yok şu anda. Bakın direkt Leopar Max'i alabiliyorum. Hatta şuradan şu marketteki ücretsiz ödüllerimizi de bir toplayalım. Bu hesapta da mücevher ödülü almıştım. Onu da hemen size bir göstereyim. Çok çok daha az bir ödül. 73 almışım ben. Siz yorumlara yazmışsınız abi bana şu kadar geldi, bu kadar geldi. 73'ü görmemiştim. En rezil herhalde bu hesap olabilir. Yani bu hesapta zaten görmüş olduğunuz gibi hepsi 500'lerden düşme olduğu için bayağı bir az ödül almış. 73 almış. Yani durumu bu şekilde. Şimdi şöyle isterseniz bir Leopar Max'imizi bir alalım. 2750 buradan buna vereceğim ya. Özel savaşçı modeli, efekt, animasyon ve kaplaması var. Brawl Stars'ın güncellemesi geldiğinde sneak peek'lerde zaten bu kostümden size bahsetmiştim. Hatta göstermiştik, oynamıştık. Diğeri daha güzel. Diğerinin adını hatırlayamıyorum. Bu arada bir tane de rozeti geldi. Teşekkürler. Şimdi diğerine bak buradan ulaşabiliyorum. Panther Max. Aa, burada da Panther Max'i vermiyormuş bak ha. 12 gün 23 saat. Bunda da bunu bekletiyormuş.
Ya bu kostüm daha güzel diyecektim ama yani 1000 mücevher vermeyi düşünmüyordum. Zaten süresi de varmış. İstesek de veremiyoruz ki hani süresi olmasa mücevherim de yok. Şu an yani inanılmaz bir çıkmazın içerisine girmiş durumdayız. Yani Panther Max daha güzel durmasına rağmen şimdilik bununla idare edeceğiz. Hatta hep bununla idare edeceğiz. Burada elmas gözüküyor değil mi? Tamam, burada da sadece elmas gözüküyor ve oyuncu simgesi. Oo, baya güzel bir oyuncu simgesi varmış gerçekten. Şöyle şuradan şey çıkıyor da onun pençe çıkıyor da onu nasıl yapayım ben, yapamam ki kendim. Şimdi Leopar Max'imi buradan seçmek istiyorum. Bu kostümümüzü tabii ki oynayacağız. Bugünkü gameplay'imizi bununla yapacağız. Evet, oyundaki mücadeleye girdim. Bu hesapta tabii ki mücadeleyi daha yapmadım. Yan hesaplarda yapmamıştım. Yani bunu da bari burada denemiş olalım. Hem de bir seviyeyle eziyet çekmiş olmam. Mortis direkt bütün mermileri harcadı ya. Kardeşim benim. Adam gibi adam. Şimdi şöyle onu indirebilir miyiz? Teşekkürler. Bravo arkadaşlar. Süpersiniz. Şöyle bir ben midi bir tutayım. Ufaktan. Hop. Yemedik onu. Gel bakalım buraya çocuk adam. Abi mide girsenize ya. Oradan uzaktan uzaktan oynamayın. Koşun arkadaşlar hadi. Koş koş koş. Abi ben ona bir ufak bir tutuldum ya. O adam 400 canla gitmemeli. <laughs> Adam gitti 400 canla. Dur şu ortaya bir yardım edelim bir ufak. Ufaktan bir yalandan bir yardım edelim. Abi hiçbiri gelmiyor ki ortaya ama. Bir gelseniz arkadaşlar, bir şey yapacağız. Bir vs falan atalım. Bir birbirimize vuralım. Tamam güzel. Gel Mortis, hızlan bakalım birazcık. Şöyle bir... Bu arada atışlarımız güzel ha. Böyle pençe ya. Pençe hoşuma gitti, aman dur dur dur. Hayır hayır. Yalandan beni bir vurma orada. Bir sakin ol. O da oraya girdi. Abi adamlar ortaya girmiyor dedik. Şimdi üçü de ortada. Ne yapacağız arkadaşlar şimdi? Bir ufak nane yedik galiba. Mortis ölme. Ölme canım cicim. Olmuyor ki böyle ama arkadaşlar ölerek. Güzel. Bravo. Bir dakika ben acele etmeyeceğim de sen nasıl beni vurdun oradan ya? <laughs> Ölecek ölecek o bu arada. Aynen çok iyi. Gel şöyle gel. Şöyle şunu bir indirelim. Al kanka topla onları. Öl sonra ya da dur senin önüne geçelim biz tabii ki. Mantıklı, çok iyi. Ben şuradan şunun bir önünü tutayım da kimse gelmesin. Sen bir öl bakalım bro artık. Yani o az canlı bir kaçmıştın. Beni bir benden almıştın, artık yeter. Tamam sen de gittin. Böyle aksesuar da kullanmadık bu arada yani. O şekilde bitirdik maçı. Gayet mantıklı. Mandy, Squeak ve Bonnie geldi karşımıza. Bizde de Sam ve Leon var. Kadromuz güzel. Yani ben hızlandırırım. Sam daha fazla da iş çıkartabilir bu şekilde. Şöyle hocam. Aa, Mandy hemen orada bir durdu. Orada bir yalandan durdu ama biz gelince bırakıver. Ben toplayayım. Aynen ben toplarım. Olur. Olur abi. Üf, Osman Aga'yı görüyor musun be? Osman Aga gibi Osman Aga. Sizi bir hızlandırmayayım. Siz bir can alın arkadaşlar. Ondan sonra hızlandırırım ben sizi. Sen gel şöyle abi. Kaç hadi kaç.
Ulan Bonnie'ydi o değil mi ya? Bonnie uzaktan vuruyordu değil mi ya? Ben onu bir orada bir hata oldu ya. Bir dakika arkadaşlar, ben onu düzelteceğim ya. Öl lan. Ulan bir tane değdi be. 300 canı kaldı. Yükler sende mi gerçekten? Ha. Sen ne ya? Abi ben niye bu adamı Bonnie'yi bizim Sam gibi zannettim? Zaten ölmemin sebebi de oydu ha, biliyor musunuz? Ben o deliği Sam sandım abi. Tamam ben onu öldürdüm. Hiç sıkıntı yok. Hepsini ben alıyorum. Kaç? 7, 8. Atsana abi bir tane daha. Neyse riske atmayacağım tabii ki de. 9'u da aldık. Şöyle bir aksesuar basıp 2 mermiyi de dojlamış olduk ve 10.'yu da aldık. Süpersin. Öyle bir şey yok efendim. Ben şöyle bir şuraya bir gidip 10.'yu alıp sonra geri dönmem yok mu? Var. Sıfır hasar yedik. Gayet iyi. Siz oynayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, mücadelenin elmas kapmaca kısmını güzel bir şekilde geçtik. Kostümümüz de güzel mi? Orta şekerli, güzel demeyeceğim yani. Hiç alakasız map'e şu anda Max'le birlikte girdim. Yani belki iş çıkartabiliriz bence ya. Sıkıntı yok. Böyle mermimiz 4 tane falan ya. Bak görmeden de oynarım. Hiç fark etmez arkadaşlar. Olayımız bu. Tamam, buradan gelen zaten yok şu an. Şu kardeşimiz de şuraya dolandı. Peki abi. Spike'ım şimdi can doldurmak adına bayağı bir geriye gitti arkadaşlar. Çok gitmemiş. Hata yaptı. Hata. Bu bir hataydı. Hani şuraya kadar gelmiş olması gerek. Abi sen niye geldin ya öyle? Hadi ben kaçıyorum. Değme abi, değme. Süpersin. Ben bir can alayım. Shelly şimdi dolanıyor oradan. Shelly bizim şeye patlayacak. Bir dakika. Aynen. Tamam. Tamamladık. Çok iyi, çok iyi. Sen de bir gel. Yakalayalım şunu. Helal sana. Helal bo. Shelly. Tabii ki de gelecekti. Şimdi Spike girmiş bir saniye. Spike de girmiş. Çıktım ben hemen. Buradan gelebilir. Tabii ki. Çok da görmeye gerek yok. Anlaşılıyor arkadaşlar ya. Vallahi anlaşılıyor. Aynen kanka. Anlaşılıyor dedikten 2 saniye sonra <laughs> benim ölüş biçimi. Doğru anlaşılıyor. Geliyor musun dostum buradan? Hey dostum, sakin ol. Onun çok az canı kalmıştı. Vur şuna. Uyuma uyuma uyuma. Spike geliyor. Spike de gitti abi. Spike de gitti. Gayet güzel. Bir tane Shelly'miz vardı. O da şöyle şak şak şak. O da gitti. Ama soğukkanlı bir şekilde geçtik hocam. Yani arkadaşlar 3 kill'imi almışım. 22.000'de hasarımı vermişim. Bak yıldız oyuncu olan Bo'da çekilemiyorum. Yıldız oyuncu olan Bo'da 4 kill var sadece yani. Bence görmemeye göre gayet güzel oynadık burada. Evet, son bir tur daha oynayalım. Yani daha sonrasında mücadeleyi ben kendim tamamlarım. Videoda tamamlamama gerek yok. Bu mücadeleyi videoda zaten tamamlamıştım hatırlarsanız. O yüzden gerek yoktur diye düşünüyorum. Şimdi Mortis'i bir helal sana brom.
Edgar. Bizimki bir sakin olsa aslında. Peki abi. Benim bir kaçmam lazım. Ben bir can alayım. Mortik gel bakayım. Ben seni karşılayayım buradan. Helal size. O da gitti. Çok iyi. 16. Hey Edgar'cık. Sakin ol. Güzel. Hiç kill almıyorum ben bu sefer ama. Şöyle bir de hızlandırayım iyice. Hadi. Ya. O aksesuarı bir tık duvara kalkmasaydım aslında. Bir tık duvara kazaraktan şey yaptım çünkü orada. Onu yapmasam olay tamamdı ben. Kaçmıştık ve öldürmüştük yani. Aldınız ya onu. Abi dur saçmalamayın ya. Sakin. Bu gitti. Mortis'i kes, olay bitsin. Tamam bitti. Güzel. Evet, dördüncü galibiyet ödülünü de şuradan bir alalım. Zaten geri kalanı dediğim gibi ben tamamlayacağım. Videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.